Bak şimdi konuğum ne dedi gördün mü? Duydun mu orayı?
Neyi?
Duydun mu biraz önce?
Çalışıyorum dedi.
Hayır. Dedim ki evli misin dedim. Yok dedi.
Ha evet.
O kitapta yazan gibi olmak istemediğim için dedi.
<laughs> Evet. Evet.
Neden böyle bir ön yargımız var?
Şimdi kitapta da bunun üzerine çok duruyorum ben aslında. Meriç de çok güzel bir yere değindi. Kadınların mutlaka ilişkinin bir yerinde aldatılacağına dair kesin bir inancı var. Yani bakıyorsunuz bazen ilişki çok güzel gidiyor. Erkek kadını çok seviyor, son derece sadık ama kadın bazen aldatılacağına o kadar çekirdekten inanmış ki bu defa o korkuyla aslında ilişkiyi bozan taraf haline gelmeye başlıyor. Çünkü sürekli sorguluyor. Neredeydin diyor, kimleydin diyor, işte niye aramadın diyor, telefonlarına bakıyor, karıştırıyor. Ve şimdi şunu da hak vermek lazım ki işlemediğimiz bir suç yüzünden hesap vermeye çalışmak insanı çok boğan ve çok bunaltan bir şey. Bu defa da kadın bu yanlış inancıyla ilişkiye zarar veriyor.
Kadın ya da erkek olsun. Yani burada kadın ya da erkek diye ayırmayalım.
Kadın ya da erkek fark etmiyor. Tabii tabii kadın ya da erkek.
Şu cümleyi bir daha söyle. İşlemediğim.
İşlemediğimiz bir suçun hesabını vermek, kendimizi temize çıkartmaya çalışmak çok boğucu bir şey. Hani yapmadığım bir şeyin hesabını niye veriyorum? Dolayısıyla bu sefer kadın diyorum niye? Çünkü ben kadınlara hitaben yazdım. Özellikle onların korkularıyla ilgili yazdım. Oradaki dilim o olduğu için kadın diyorum. Bu defa kadınlar ne yapıyor ya da aldatıldığından endişe eden erkek ne yapıyor? Düzgün giden bir şeyi sırf o endişeleriyle bozan taraf oluyor. Niye? Niye bunu yapıyoruz? Çünkü aslına baktığımız zaman toplumsal dilimiz de çok buna bizi hazırlar durumda. İşte erkeğin elinin kiri, erkeklere güven olmaz. Hatta bir laf var, duymuşsunuzdur mutlaka, işte kocana yapmaz, çocuğuna yemez deme. Yani aslında bütün bu dil, toplumsal dil ve okuduklarımız, izlediklerimiz, gördüklerimiz hep kadına diyor ki bir gün bir yerde aldatılacaksın. Bunun kaçarı yok. Bu sefer ne yapıyoruz? Biz hep o endişelerle, paranoyalarla ilişkimizde böyle davranmaya başlıyoruz. Kadınlar ne yapıyor bu sefer? Eşlerini takip etmeye başlıyorlar. Hani biraz önce konuştuk ya, hemen dedektif mi tutsak?
Ay dur, kitabın arkasında var. Şefika senden rica etsem şu alt çekmecede kitap var. Bir orayı karıştırırsan bulacaksın. Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Gerçekten bu konu yani konuşulması gereken bir konu ama sana daha pek çok sorun var. İlişki ve evlilik danışmanı Yeşim Varol Şen anlatıyor. Ya beni aldatıyorsa yeni kitabı.
Evet, Ya Beni Aldatıyorsa ne zaman çıktı bu kitap?
Eylül ayında çıktı 5. kitabım. Artık 5 oldu.
Evet. Şimdi çevre faktörleri falan biraz arkada bu biraz söylemişsin onları ama çevre, konu, komşu, arkadaş buralarda nasıl bir rol oynuyor? Sen anlat istiyorum.
Şimdi sosyal ilişkiler hepimiz için çok önemli ve değer verdiğimiz insanların, arkadaşımızın, eşimizin, dostumuzun yorumlarından çok böyle etkileniyoruz ister istemez. Şimdi böyle bir mecliste, bir masada otururken eşinizi, sevgilinizi aradığınızda cevap vermiyorsa telefona, böyle acaba nerede, ne yapıyor? Böyle birkaç küçük ima bile bazen içimizdeki o korkuları ayaklandırmaya yetiyor.
Fakat bu çok sinir bozucu bir şey.
Evet.
Ben çocuklara bile ulaşamasam, ay ne yapıyorlar, neredeler? Bu duygu doğal bir duygu.
Tabii. Şimdi eş olunca o duygunun, korkunun ismi değişiyor.
Ama eş olunca
Yani böyle çocuğumuz, sevdiğimiz olunca başına bir şey mi geldi diyoruz da eş ve sevgili olunca nerede ne yapıyor'ya kayıyor biraz o duygu, o korku.
tabii o duygu değişiyor. Dolmabahçe tünelinden geçiyorsa eş, yani değil mi?
Çekmiyor olabilir. Spor yapıyor olabilir, uyuyor olabilir, telefonunu duymamış olabilir. Ama işte o korkularla birlikte paniğe başladığımız zaman işte anlatmaya çalıştığım tam da bu. Mesela sen neredesin, niye açmıyorsun telefonunu diye başladığı zaman o diyalog kötü bir yere gidiyor o sorgulamalar.
Evet. Şimdi erkekler burada bakıyor, yani bizi burada şimdi böyle <laughs> şey yapıyorsunuz diye. Hiç kadın erkek, ben bu olayı sen kadın tarafından yazmışsın ama kadın erkek hiç fark etmez.
Yazdığım için kadın diyorum, evet. Evet, hiç fark etmiyor. Hiç fark etmiyor.
Daha objektif bir yerden düşünecek olursak aynı şeyler erkekler için de kadınlar için de geçerli.
Tabii, tabii.
Bazı erkekler de bu söylediğin gibi
Tabii erkek şimdi aslına bakarsanız son yıllarda tabii bu sefer erkek başlıyor.
kadın açamıyor. İki elinde torbalar var. Bir yerden çıkmış. Telefonu açamıyor.
Nerede?
Nerede bu kadın?
Aynen.
Mesela bu da var.
Evet. Şimdi ama burada kitapta ayırt etmeye çalıştığım şu. Evet, aldatmanın erkeği ve kadını yok. Hatta son senelerde gelen vakalara baktığınız zaman kadınların erkekleri aldattığı vakalar daha çok olmaya başladı. Bir denge değişmeye başladı. Ama burada özellikle işte bahsettiğim şey kadınların bu inançla büyüyor olması. Bir gün mutlaka bunu yaşayacaklarına dair bir inançlarının olması. Erkek kıskanç ya da değil ama daha çok bu korkuyla gelmiyor, erkek yetişmiyor.
Hı hı.
Fakat kişilik özelliği olarak kıskançsa evet o da böyle kadını bunaltabiliyor. Neredesin, ne yapıyorsun, kimlesinler ya da işte daha kısıtlamaya yönelik ona oraya gitme, bununla konuşma, onu giymeler başlayabiliyor. Ve aslında özünde kadın da yapsa erkek de yapsa kısıtlamayla ortaya çıkan bu kıskançlıklar maalesef ilişkiyi bir cendereye sokuyor. Bunaltmaya başlıyor insanları. Çünkü hiçbirimiz Kısıtlanmak istemiyoruz. Hepimiz olduğumuz konuma göre davranmayı seçiyoruz zaten.
Evet, seyircilerimiz ne düşünüyor bu konuda bilmiyorum ama eğer gerçekten bir sıkıntılı durum varsa, bir soru varsa atalım, isim vermeyeceğim ben. Buradan soralım. Şimdi magazin programlarında, programlarda, bazen bazı haberlerde hani tek gecelik ilişki aldatma sayılır mı diye bir şey var.
Hı hı.
Konu başlığı var.
Evet.
Reytingi garanti olduğu için bu yani konuşulur.
Konuşulur. Evet.
Konuşulur. Yani daha çok da sanatçılar üzerinden işte bir şey bir şey olmuş da öyle sayılmış mı, o öyle demiş mi, o sanatçı öyle dememiş mi, vay demiş efendim falan diye orada da birazcık da bu konunun üstüne gidilir ama sen burada bayağı bir konu yapmışsın bunu.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Sayılır mı sayılmaz mı?
Sayılır.
Bak sayılır dedi.
Yani aldatmanın bir keresi, iki keresi, beş keresi yok. Aldatma aldatmadır. Eğer biz bunu böyle bir arkadaş sohbetinde geçen gün daha bu geldi başıma hayatım diye gülerek anlatamıyorsak, şuramızı böyle acıtıyorsa, evliliğimizi sorgulatıyorsa bu bir aldatma tabii ki. Yani fiziksel ya da duygusal olması başımıza gelen ihanetin aslında çok böyle canımıza ne kadar acıtacağını çok fark ettirmiyor. Her şekilde bu bir aldatma. Orada da şunu diyorum, kendimizi kandırmayalım, bununla yüzleşelim, affetmeyi seçelim ya da ayrılmayı seçelim. O bizim kararımız, tamamen bizim hayatımıza özgü bir karar. Ama inkar etmeyelim.
Evet. Şimdi pek çok kitabı var. Hayat Bazen, İlişkinizi Kurtarma Rehberi, Uzmanlar Teoride, Anneler Pratikte, Kırk Kırık Topuk, Ya Beni Aldatıyorsa son kitabı.
Hı hı.
Kendisinin de bir yavrusu var, Allah bağışlasın.
Sağ olun hepiniz.
Evli, davranış bilimleri ve terapi uygulamaları, danışmanlık psikolojisi ve çeşitli koçluk eğitimleri var kendisinin.
Hı hı.
Kadın erkek ilişkileri, aile içi iletişim ve kurumsal ilişkiler alanında danışmanlık yapıyor Yeşim Varol Şen.